Efendim herkese merhaba. Yine kendisini ihmal etmiş bir müşterimiz karşınızda. Görüyorsunuz efendim. Neden böyle ihmal ediyorsun kendini?
İş yoğunluğundan.
Çok yoğunsun. Anlıyorum. Görüyorsunuz efendim. Burada bir beyazlarımız var. Böyle bir artık ne olduğu belli olmayan bir rengimiz var. Ve dip rengimiz. Şimdi güzel bir değişim yapacağız. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? Şurayı da bir çekelim. Efendim sonunda saçlarımızı bitirdik ve bu müthiş saçı sizinle de paylaşmak istedik. Bakalım sizlerin yorumları nasıl olacak? Biz beyazları biraz daha yoğun olduğu için ön çerçevelere face light yaptık. Arkalarda natural saç rengine döndü ve modern bir saç kesimi yaptık. Bize göre çok güzel oldu. Sence nasıl oldu?
Bir 5 yaş daha geriye çektim bence.
Değil mi?
Kesinlikle.
Müthiş oldu.
Eline sağlık.
Ne olur artık kendine ihmal etme, tamam mı?
Tamam Bilal.
Harika oldu. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.